Başladık. Abi bir şeyler söyle ya. Yani YouTube'a çıkacaksın. Ya bırak ya. Gel lan oğlum arkadaşlar söyle Hadi abi oyna abi. Hadi hadi hadi. Adın 1 2 3 4 Gel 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 gel. Hadi abi. Ya, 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 ya. La la boş ver lan. Allah'a kurban. Hala. Hala. <gülüyor> <gülüyor> hayır, hayır, hayır. <laughs> yaptınız, yaktın, hala. Geç abi sen de geç. Seni de alalım. Yap, yap, ya. bu arkadaşlar? Ya. Attık attık. Hah, sarıl abi sarıl. <laughs> <laughs> Kendimi de alayım ya. Ünlü olayım değil <laughs> mi? <gülüyor> abi, <sal> <laughs> Çekil mi abi sen. Çekme abi. Hadi hep beraber. Fotoğraf <laughs> çekiliyorsan gidiyorum. Dur. Şeyi de çekelim. <laughs> Ya ben şu tabi yok. Kovdun gerçekten. Orada, orada. Sakala biraz seni tutar. Yok yok. Ağla yer ya. Valla ben üşümüyorum. Aç aç aç. Ne oldu ha? Açtı açtı. Dur arabanı da çekelim abi.